Merhaba arkadaşlar, kanalıma, balkonuma ve güzel böyle salon çiçeklerime hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bu arada kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Bir de benim videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle size bugün salon çiçeklerimle geldim. Hep diğerlerini gösteriyordum ya. Biraz da şöyle salon çiçeklerimi göstereyim size dedim. Bakın bu benim Benjamin'im. Yaprağı böyle beyazlı yeşilli olan Benjamin'im. Diğer tarafta da düz yeşil olan var. Bunları hep ben kendim ürettim arkadaşlar. Küçücük minik minik dallardan şöyle iki saksım var. Aşağıda şöyle göstereyim. Şöyle ikisi de yan yana duruyor. Şöyle bunlarla başlayayım dedim. Şu yanında da şöyle barış çiçeğim var arkadaşlar. Diğer tarafta da var. Bundan ben iki tane daha ürettim. Bu annesi. Şöyle görüyorsunuz, böyle açınca bitince böyle yeşil yeşil oluyor. Bu iyice karardıktan sonra bunları buradan kesiyoruz. Şöyle göstereyim size dedim. Şimdi diğer tarafa gideceğim arkadaşlar. Balkonun diğer tarafına. Ben bunları aslında salon çiçeği ama salonda tutamıyorum bunları. Salon çok güneye baktığı için çok sıcak. O yüzden böyle kapalı balkonumda yetiştiriyorum, tutuyorum. Yaz kış aynı yerlerde. Şimdi diğer balkonun diğer kısmına gidelim arkadaşlar. Şimdi de bakın diğer salon çiçeklerimi göstereyim. Biraz da bunlar sizlerin gözüne takılsın dedim. Şöyle şu köşede gördüğünüz Benjamin'in, o renkli Benjamin'in yeşil yapraklısı arkadaşlar. Küçücük bir daldan komşumdan istemiştim. Şöyle 3 yıl oldu. Bayağı bir kocaman oldu arkadaşlar o da. Hemen şu hemen arka kısmında gördüğünüz şeker begonyam var. Açmış. Bakın onlar öyle sohbet ediyorlar birlikte. Görüyorsunuz. Bundan da benim 3 saksım var. Şöyle onun arkasında kalmış. Şöyle bir yere ben de onları şöyle topladım. Burada böyle bakıyorum onlara. Bunların yanında da bakın patos çiçeğim. O kadar çabuk üreyen bir çiçek ki çok çabuk ürüyor arkadaşlar. Bakın. Bakın uzamış <laughs> yerlere. Yerlere iki tane. İki tane, hatta üç tane. Şöyle yukarıya kaldırayım. Bakın.
Yukarıda annesi var. Onlardan bunları ürettim. Çok çabuk ürüyor. Hemen şu dallarından kesin, suya koyun. Bir hafta içinde hemen çoğalıyor arkadaşlar. Kök yapıp hemen ekin. Hemen yanında da çingene şalvarım var. Bakın iyice uzadı aşağılara. Biraz saksısı küçük ama daha sonra alacağım onu. Yanında da kurdela çiçeğim var. Bakın o da çok şirin, çok da güzel oldu arkadaşlar. Şöyle hemen aşağıda yine barış çiçeğim. Demin gösterdiğim barış çiçeğim arkadaşlar. Bundan bir tane daha var. O da salonda. Bunu ikisini ben salonda bakıyorum onları. Salona götürüyorum. Salonda onlara şey yapıyorum. Çok güzel açtılar. Bakın hala açmaya devam ediyor. Bakın bu yaz çok açtı. Suyunu hiç eksik etmeyeceksiniz. Bir de üstlerine hep böyle fıs fıs yaparsanız çok mutlu oluyor. Fıslatırsanız arkadaşlar. Hemen şöyle altta benim orkidelerim var. Diğer tarafta da var orkidem arkadaşlar. 3 tane daha. Bu beyazım açtı. Bakın güzelliğim artık geçiyor. Bakın. Bak artık geçmeye çalışıyor. Bir yandan da yaprak çıkarıyor. Bakın. Bir yandan da yaprak çıkarıyor. Bu da yaprak çıkarıyor. Bunlar yeni yapraklar. Eski yapraklar artık bize bay bay diyor arkadaşlar. Bakın artık sararacak. Geçecek. İyice sararınca ben onları alacağım. Buradan yeni yapraklar vermeye başladı. Bu yazında böyle güzel güzel kökler, taze kökler veriyor. Şurada da var. Onlar da değişik renk. Şöyle onlar daha dal çıkarmadılar. Bakalım ne zaman çıkaracaklar. Bu hemen çıkardı benim prensesim, beyaz prensesim. Şöyle bakın. Bir de şöyle şurada var arkadaşlar. Bu da flamingo çiçeği. Bakın çok güzel. Bu da antoryum diğer adı. Çiçekli oluyor. Yeni yeni taze yapraklar vermeye başladı. Bu yazın çok açtı. Birkaç tane geçti arkadaşlar. Çok uzun duruyor çiçeği üstünde. Şöyle göstereyim karşıdan. Bunları yapraklarını temizlemek için hemen şöyle bir limona ihtiyaç var arkadaşlar. Küçücük şöyle sıkı bunu 3-4 damla su, 1 litre suyun içine bir de şöyle zeytinyağı, 2-3 damla da zeytinyağı 1 litre suya makyaj pamuğuyla güzelce bu yaprakları silebilirsiniz. Arada bir de böyle ayda bir de üstlerine fıslatın. Yazın 15 günde bir çok güzel oluyor. Ben bugün şöyle göstereyim size. Şöyle 3-4 gün önce BİM'den şöyle güzel panjur çiçeği. Ben aşk merdiveni de diyoruz buna. Biz panjur diyoruz. Aşk merdiveni. Onun ekimini de göstereceğim. Yeni çiçeklerime, yeni salon çiçeğime eklendi arkadaşlar. Bunu da ekip sizlerle şöyle paylaşmak istiyorum.
Gelelim şu güzelliğimi ekmeye arkadaşlar. BİM'den almıştım ben bunu. 3-4 gün kadar oluyor. Bakın ne kadar güzel. Biraz beklettim tabii. İşlerine de baktım. Şey var mı diye. Hastalık falan yok. Benim bu panjur çiçeğim yoktu arkadaşlar. Bunu da aldım. Bu aşk merdiveni de diyor. Biz panjur da diyoruz buna. Aşk merdiveni de deniyor. Şöyle bir saksı edindim. Bakın. Şöyle içine de koydum. Şöyle. Bu şeyler biraz bahçe toprağından hoşlanıyor arkadaşlar. Salon çiçekleri sudan hoşlandıkları için biraz bahçe toprağı karıştırmalı içine. Ben bahçe toprağını karıştıramıyorum. Benim bahçe toprağım biraz içinde böyle her şeyler mevcut. Solucanlar, sümüklü böcekleri. Onun için humuslu topraktan faydalanabilirsiniz. Bakın şöyle biraz alt kökleri oynatmak gerekiyor arkadaşlar. Benim toprağım alışsın diye şöyle hemen koyacağım. Bu çiçek zaten çok fazla topraktan hoşlanmayan bir çiçek arkadaşlar. Salon çiçeği. Böyle yeri de dar olacak. Çok fazla da topraktan da hoşlanmıyor. Şöyle yerleştireyim. Şöyle güzel bir saksısı olsun istedim arkadaşlar. Şöyle yerleştireceğim. Hemen etraflarına koyuyorum. Siz de salon çiçeklerinizi biraz su tutan topraklara ekerseniz böyle daha ihtiyaç olur. Mesela yazın daha iyi oluyor. Çok fazla sulamanıza, nemli kalmasına yardımcı oluyor. Eğer öyle yaparsanız. Tabi drenajlı bir saksıya da ekerseniz daha iyi olur. Biraz böyle biraz daha toprak eklemesi yapmak istiyorum arkadaşlar ben. Şöyle toprak koyayım. Burada toprak vardı. Bu işte su tutan topraklardan arkadaşlar. Humuslu topraktan yararlanabilirsiniz. Onlar biraz daha salon çiçekleri için çok daha yararlı bir toprak arkadaşlar. Mesela diğer çiçekler fazla su tutan topraklardan hoşlanmadığı için onları humuslu topraktan uzak tutmak gerekiyor. Şöyle ektik arkadaşlar. Hemen biraz sulayalım. Gördüğünüz gibi bakın. Bunlara da böyle bir arkadaş geldi. Ben şimdi bunu salona koymak istiyorum. Şöyle sulayayım güzelce.
Şöyle iyice kurumadan da sulamayın. Böyle zaten humuslu toprağa ektiğiniz için çok şey olacaktır. Bakın çok da güzel, çok da şık oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar çiçeklerimi. Sizlerle de böyle göstermek istedim. Hep diğerlerini izliyorsunuz ya. Bugün de böyle salon çiçeklerimi göstermek istedim size. Ben salona çok götüremiyorum. Salonum çok sıcak. O yüzden bu kapalı balkonumda duruyor bunlar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.